Öğrencim Hanife 13 yıl önce benden eğitim almıştı ve beni gezmeye getirdi. Gayet güzel gezdiriyor. Trafikte ve pratikte harika. Çok güzel öğrendiğini düşünüyorum ve kendisine sormak istiyorum düşüncelerini, duygularını.
Öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bu sizin sayenizde pratiğimin iyi olması. Öncelikle ben çok korkuyordum. Özellikle Gazipaşalı olduğum için Gazipaşa'nın eski yolunun virajlarından dolayı çok korkuyordum araba kullanmaya. Ama bu korkumu Selma Hocam sayesinde atlattım. <laughs> Ve şu anda özellikle eski yolu tercih ediyorum Gazipaşa'ya gelirken. Selma Hocam, evet, manzarası güzel ve adrenalin biraz.
Manzarası güzel, evet.
<laughs> Selma Hocam nasıl bir hoca? Çok iyi bir hoca. Herkese tavsiye ediyorum. Ama birazcık disiplinli. <laughs> Ama tatlı sert diyelim. Çok iyi, işinin ehli. Onu çok seviyorum. Teşekkür ediyorum kendisine.
Teşekkür ediyorum.
Hayatımda evet en güzel yaptığım, kendim için yaptığım ve onun sayesinde yaptığım tek şey araba kullanmak ve iyi ki kullanıyorum yani.
Tavsiye ediyorsun kadınlarımıza.
Tabii ki herkese Selma Hocamı tavsiye ediyorum. Bütün bayanlar bence araba kullanmalı. Kendi ayakları üzerinde durabilmeli. Tüm kadınlara tavsiye ediyorum araba kullanmayı. Selma Hocam sayesinde kendi ayakları üzerinde daha sağlam, daha özgüvenleri kuvvetli bir şekilde hayata devam ediyoruz.
Evet, yemeğimiz de geldi.
Evet, yemeğimiz de geldi.
Teşekkür ediyoruz.
Mis gibi Giritli balık evinde.
Denize karşı. Evet, teşekkürler.
Gelmiş.
Evet Hanifeciğim, kaç yıl önce eğitim almıştın benden?
2008'de almıştım sizden ve size çok teşekkür ediyorum.
Evet, çok güzel.
Hayatımda kendim için yaptığım en güzel şey.
Evet, tebrik ediyorum. Çok güzel, kurallı ve trafiğe uygun bir şekilde kullanıyor. Ben çok mutlu oldum. Seni tebrik ediyorum.
Ben size teşekkür ediyorum.